Vektörel Grup uzaktan eğitim ile işaret dilini öğrenin, yeni bir meslek sahibi olun. Bu eğitime temel düzeyde işaret dili eğitimi almış olan herkes katılabilir. Bu eğitimle günlük konuşma kalıplarını, geniş cümle kurulumunu, el alfabesinin kullanımını, çeviri uygulamalarını, duyguların işaret diliyle aktarımını ve film, dizi, röportaj, bilmece ve haberlerin çeviri örneklerini uygulamalı olarak öğrenebileceksiniz. Bu eğitimi bitirdiğinizde işaret dili eğitmenliği ve tercümanlık yapabileceksiniz. İstediğiniz yer ve zamanda video eğitimleri izleyebilir, PDF ve dokümanlardan 10 yıl boyunca yararlanabilirsiniz. Kaliteli içerik, uygun ücret, e-Devlet'ten sorgulanabilir, üniversite onaylı sertifika. Vektörelgrup.com, Türkiye'nin uzaktan eğitim merkezi.